Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, 2024'ün son videosuna hoş geldiniz. Oğlum bundan ses çıkması gerekmiyor muydu? Ses çıkmıyor lan, bozuk vermişler bana. Yok abi ses çıkmıyor. Bu ne lan böyle her şey dandik. Arkadaşlar bir seneyi sağlıklı bir şekilde bitirmiş bulunmaktayız. Bu yılın son videosu bu. 2025 yılı bizim için en iyi bir yıl olmasını diliyorum. Sağlıklı, mutlu, bereketli, başarılı, daha niceleri. Sadece bu yıl değil, önceki yıllarda da beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi gelin 2024'ün cringe... Lan sen de bitsin. Şimdi gelin 2024'teki en cringe karakterlere bakalım. Ne esmer dövmeli sevdalıymışsınız. İnşallah altında kalırsınız. <laughs> Ya bunlar böyle şeyler paylaşıyor, çevredekiler hiçbir dalga geçmiyor. Ya benim çevremdeki insan böyle bir TikTok atsa mesela artık çevremde bulunamaz.
Götü güzel olanın yüzü gülmezmiş. Aynı benim gibi.
<laughs> Abla sen de biz... Bu arada en cringe olduğunuz dakikayı yorumlarda belirtin.
İnekleri sevdiğini söyledi.
Çizim daha kaliteli olmuş kanka, tebrik ederim.
Hem hızlı hem yavaşça, sıra sende, hadi yavaşça, yat aşağı yalat aşağı, başla başla başka.
Şarkı ne dayı?
Tak çıkar.
We don't say cutie.
Bu elemanı hatırladım ya, her yere dayayan eleman değil mi bu?
We say tatlım.
Abi bitti mi? Ne? Karım olan sevgim mi? Bitmedi.
Oğlum bu benim eski mahalledeki Hasan adlı bir çocuğa benziyor.
Bitemez.
Abi bunu biliyorum ya.
En zorlu arenalarında dövüştüm. Ülkeme geliyorum.
Bağırma lan millet. Dünyanın en zorlu arenalarında dövüştü. Sosyal medyadaki yakışıklılar sokakta neden yok? Karizma yüksek değerli bir adamın senin ortamında ne işi var?
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kanka sosyal medyadaki erkekler, yani yakışıklı erkekler. Neredesiniz?
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Aylık ne kadar kira ödüyorsun?
Ay a**ım bitmediniz lan bu yıl. Bu yıl bunlar trend oldu arkadaşlar. Aylık kaç kira ödüyorsunuz?
40 artı 10 aydan.
50 bin.
Evet.
Burada mı yaşıyorsun?
Meslek?
Peki bize evini gösterebilir misin?
Dışarı çıkıyordum ama hadi gel beraber gidelim.
Hadi gidelim. Kaçıncı kat bu arada?
İkinci kat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Acaba 2025'te nasıl bir karakterler ortaya çıkacak? Merak ediyorum. Düşünsenize babanız böyle bir TikTok videosu çekmiş. <laughs> Ufaktan spor yapalım dedik. Rıdvan abi sandım ilk başta.
Osuruk seni s**erim ha. Sen Adana'ya gelir.
Lan bir kere çıkmasa şaşıracağım zaten. 2024'ün King'i Mika Raun Bey. Benim aklımdaki asıl soru bu kadar parayı nereden buldu? Bize ne abi, nereden buluyorsa bulsun amına. Benim cebime mi giriyor? Yo. Ha deyince olmuyorsa ben de ha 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 derim. Mantık akıyor abi dayıda.
Zenci tercih ediyorum çünkü
Ulan sen zenci sensin sonra.
zaten beyaz yaramıyor. Zenciler en azından
Çok mu komiksiniz lan siz? Çocuk izliyor lan burada.
Bence zenciler kesinlikle zenciler tercih ediyorum.
Benim zenci. Bunlar biraz büyük oluyorlar. Dudakları yani.
Karabük mü burası?
Kadınları ilk gecede eve atabilen 3 erkek özelliği. İlki tutkulu konuşmalar.
Oğlum <laughs> bu ne lan böyle? Dalga gibi Gereksiz bir orantısızlık mevcut. Sinirli kurye denk gelmişiz. Kuryeyi böyle mi karşılayacaksınız? Evet, bekliyoruz. Kurye gelecek ve kuryeye at şakası yapılacak. İşte izlenme ve tıklanma hırsı her türlü maymunlukları yaptırabiliyor.
Şöyle vereyim. Temas var mı?
Temaslı olsa.
Ver.
5 dakika geç kaldım.
Sağlık olsun, oluyor öyle şey.
Ama olmaz.
At kafalarına bak ya.
Red flag kadınlar. 1. Eğer 25 yaşını geçmiş bir kadın haftada birden çok kez klaba gidiyorsa, hatta her hafta gidiyorsa red flag.
Belki bu videoyu yaşlı teyzeler, dayılar falan izliyor. Yani red flag'i önce öğretmemiz gerekiyor değil mi?
Evet yaşlılar, videoma hoş geldiniz. Red flag'in Türkçesi kırmızı bayraktır. Kırmızı bayrağın anlamı ise evlenilmeyecek insan özellikleridir. Yani buradaki teyze ondan bahsetmiş.
Evet, devam edebiliriz.
Uzun zamandır birliktesiniz ama sizinle fotoğraf paylaşmıyor ve ilişkiniz yokmuş gibi davranıyorsa red flag.
Red flag.
Durumlarda ailem görürü öne sürerler. Hikaye gizleme diye bir özellik var biliyorsunuz. Yarın da erkeklerin red flaglerine bakacağız.
Bu ne lan, telefonum çalıp çalıp duruyor ama. Shift post piyanist falan istiyorlardır ama karizmatik olduğu için yapamıyorlar. Gel buraya piyanist.
Piyanist bana bırak.
Beni linçlemelere karşı ben. Pardon, linçlemlere karşı ben. Oha, gözler oynuyor lan. Korktum vallahi, ben bir korktum arkadaşlar. Ne ya abi, biz cringe video izleyecektik ya. Squid Game'e ne ara geldik? 2025'te bunlardan uzak durmamız dileğiyle.
Beş sarısın Barbie.
Şimdi bu video 100.000 beğeni almıştır. Beyler lütfen kızları üzmeyin, ben zaten yeterince üzüyorum. <laughs> Ve bu eleman olmazsa olmaz. Bak yazmışlar hatta, kardeşim yapma artık, inan izlerken ben utanıyorum. Aldattığını yakaladığım için ağlayan ve beni suçlayan mahsus kocam. Oha, ciddi mi lan bu?
This is your fault. You should give me more attention.
This is your fault. Lan s**tir git, terk et lan burayı. Arkadaşlar aldatan biri yakalandıysa ve ağlıyorsa yakalandığı için ağlıyordur. iPhone 16 Pro Max aldığım doğrudur. Hayırlı olsun abla. Senin şimdi araban yok, dolmuşa bineceğim diyen arkadaşa cevap veriyorum, oynat bakalım. Oha! Oha, taksiye mi biniyor lan? Ben bile çatladım oturduğum yerde. Arkadaşlar dolmuşa binmek çok kötü bir şey değil yani.
Bir Türk'le beraber olamam. Yani yok, olmuyor. Diyorlar ya Türk erkekleri daha şey, daha erkek erkek olur diyorlar da bence o eski kuşakmış, böyle Y kuşağı falan herhalde. Ben şu an öyle bir şey görmüyorum. Böyle poposuna vuruyoruz yani pış pış deyip gönderiyoruz. Gün içinde.
Arkadaşlar not alın, şimdi bu kız için 3 tane opsiyonumuz var. 1. Türk erkeğiyle evlenecek. 2. Gavur biriyle evlenip boşanacak. 3. Evde kalacak ve nasihat videoları çekecek. Herkesin aynı yaşta gözüktüğü arkadaş grubunun anlayamadım. Gerçek yaşları 16, 18, 19. Bu ablaya ben dışarıda 27 derdim. 22. Bu arada bu kız gösteriyor yani. Benimle aynı yaşta gösteriyor.
Merhaba.
Aylık ne kadar kira?
Hay s**eyim kiranızı şimdi sizin ya. Ne meraklısınız arkadaş ya. Gerçi bunlar genelde şey videoları oluyor da.
40 bin.
40 binin kira mı olur ama?
Kölem olmanı istiyorum. Benim lakabım Necromancer.
Kölem dersen ben yokum ama erkeğim dersen olurum.
Demek kölem olmayı kabul etmiyorsun.
Kölelik işini ben sevmem. Ama sana zevkli
O zaman bunu sen istedin.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah, vur vur.
Nefret ediyorum.
Neyden abla?
Nefret ediyorum.
Neyden?
Pazarlıktan, pazarlık yapılmasından nefret ediyorum. Birinin yaptığını duymaktan bile nefret ediyorum. Kulaklığım var. Güzel bir kulaklık. Kullanmıyorum. Satıyorum. 1500 lira. Uygulamaya koydum. 1500 lira. Böyle koydum. Çünkü 1500 liraya satmak istiyorum. Aylardır bir sürü fiyat gördüm. Hiçbiri 1500 değil.
Abla kulaklığına 1000 lira veririm şu anda hemen nakit. Pazarlık sünnettir. Pazarlık illaki yapacağız arkadaşlar. Bazen öğrenciyim falan diyorum hatta.
Kimsenin umurunda olmayan fikrini söyle ve kaç akımı yapıyoruz. 18 yaşından önce sigara ve alkol kullanmak çok cringe'tir.
Cringe değil. Yapılmaması gereken bir şeydir. Ankara'da tartışmasız... Abi çıldıracağım ya. <laughs> Ayak mı gördüm lan ben orada? Her neyse arkadaşlar, 2024 yılında bu şekilde kapatıyorum. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. Güzel bir yıl geçirmeniz dileğiyle bu yılı bu şekilde kapatmış bulunmaktayız. 2024'ün son videosu bitmiştir.